Merhaba, programa hoş geldiniz. Yıllardır merak ettiğim bir şey var. Bilhassa iktidar açısından. Bu kadar aptala nasıl tahammül ediyorlar diye. Yani bu yandaş medyanın işte bir şey söyleyip sonra Erdoğan tersini söyleyince 15 dakika sonra esasında Erdoğan haklı diyen ya da buna benzer açıklamalar yapan, bu gerçekten bir aptallığı, yani bu sadece yalakalığı değil, aptallığı da beraberinde getiren bir şey. Bunlara nasıl tahammül ediyorlar gerçekten anlamakta zorlanıyorum. Yani biraz kendinize çeki düzen verin falan diyen olmuyor mu? İlginç bir sistem var. Şimdi bugün bu programı izlediğinizde büyük bir olasılıkla açıklamış olacak. Kemal Kılıçdaroğlu kendince önemli açıklamalar yapacak. Kemal Kılıçdaroğlu bu açıklamaları yapmadan önce hiçbir zaman yani bu açıklamaları ben Altılı Masa, Millet İttifakı adına yapıyorum falan demedi. Yani bu açıklamalar bir anlamda CHP'nin politikalarını işleyen bir açıklama olacak. Bilhassa ekonomi politikasını açıklayan bir toplantı olacak. CHP burada bir takım akademisyenlere, birisi Amerikalı olmak üzere yer verecek. Amerikalı olup olmaması ayrı bir tartışma konusu. Tartışmak istediğim o değil. Onu eleştiririm ya da eleştirmem apayrı bir olay ki eleştiririm yani. Ama tartışmak istediğim bu değil. Yandaş medya bu açıklamadaki isimleri öğrenir öğrenmez ya Ali Babacan vardı, niye Ali Babacan'ı es geçiyorlar böyle bir açıklama yapmak için? Şimdi Ali Babacan'ı ekonomi ustası olarak harcıyorlar mı diye birdenbire hepsi Ali Babacan'ın ekonomisini beğenir gibi böyle abuk subuk aptalca bir şey söylemeye başladılar. Ya gazeteciler, akademisyenler, yalakalar, CHP kendi ekonomi programını açıklıyor. Ha, açıklarken ne diyor? Yani Millet İttifakı'ndan fazla ters bir şey yok aramızda da diyor. Bunu da belirtiyor. Yani CHP kendi ekonomi politikasını açıklarken niye Ali Babacan konuşmacı olacak? Arkadaşlar hiç mi düşünmediniz bunu? Hiç mi düşünmediniz bu kadar aptallığı yapıyoruz ama birisi çıkar da bunu söyler demeyi diyeceğini hiç mi aklınıza getirmediniz? Şimdi düşünsenize, yani Erdoğan ekonomi politikasını açıklayacak AKP'nin. Oradan MHP'li iki akademisyen konuşmacı oluyor. Niye katılıyor? Koalisyonda bile gerektirmez bu. Parti kendi programını açıklıyor. Parti kendi düşüncesini söylüyor. Grup olarak bir açıklama yapacağım demiyor. Yani bu kadar aptallığı bir araya getirmeniz gerçekten akla ziyan dedikleri şey var ya, işte akla ziyan bu. Yani bu yandaş medyada ve yandaş akademisyenlerde hazinesinin %60'ına girmek için bir yarış halinde grup var. Akıllı zannettiğiniz de aynı şeyi söylüyor. Yani yandaştır Erdoğan'ı, AKP'yi tutar, Ayrı bir siyasi görüş. Ama akıllı olanı bu açıklamayı yapmaz. Hayır, yapıyor. Yani deli misiniz diyeceğim. Deliliğin bir keyifli yanı vardır. Ama aptallığın bir keyifli yanı yoktur. Yani Erdoğan bundan rahatsız olmuyor mu? Ya da ne bileyim ben partinin önde gelenleri bundan rahatsız olmuyor mu? Hayır, rahatsız olmuyor. Çünkü Erdoğan'ın yanındaki önemli insanlar şu anda Erdoğan'a küfredenler. Yani Erdoğan bundan rahatsız olmadıktan sonra diğerlerinden niye rahatsız? Devlet Bahçeli Erdoğan'a küfreden, Süleyman Soylu Erdoğan'a küfreden, Tuğrul Türkeş Erdoğan'a küfreden. Eleştiren değil, küfreden. Ondan sonra bir tane daha var. Adını unutuyorum hep. Hatta parti başkan yardımcısı Numan Kurtulmuş. 4 tane adam, 4'ü de Erdoğan'a küfreden ama şu anda biri bakan, biri dışarıdan destekleyici parti başkanı, bir başkan yardımcısı, parti başkan yardımcısı. Bunlar da başkanlık bir tane değil ki. Evet, ilginç bir şey var. Tabii aptallık hep eleştirmek üzerine gidince ne derlerse karşı çıkacağız. Yani adam beyaz gömlek giymiş, böyle beyaz gömlek mi olur? Şimdi ben giydim ya. Beyaz böyle mi giyilir? Beyaz nasıl giyilir? Şimdi Ahmet Hakan'ın bugünkü yazısına bakıyorum. Asap bozucu bir film Yüzücüler. Geçen gün seyrettim. Yüzücüler muhteşem bir film. Yani Suriye'den göçü bu kadar güzel anlatabilir bir film. Ahmet Hakan neler demiş? Söyleyeyim size. İki kız kardeşin Suriye'den kaçışta ilk durağı İstanbul oluyor. Filmde İstanbul Suriyeli sığınmacılar için kabus gibi bir yer olarak gösteriliyor. Bir an önce terk edilmesi gereken bir yer gibi. Evet öyle. Türkiye'nin yüz binlerce Suriyeli sığınmacıya kucak açmasına en küçük bir gönderme bile yapılmıyor filmde. Kucak açtı da statüsü yok. Misafir. Misafirin belli bir ölçüsü vardır. Evine kaç gün misafir alırsın Ahmet Hakan? Diyelim ki geldim Almanya'yı, Fransa'yı terk ettim. Geldim İstanbul'a, beni misafir edeceksin. Kaç gün edersin Ahmet Hakan? Beni nüfusunu almadığın sürece, iltica sistemin olmadığı, yani doğudan gelenlere iltica sistemin olmadığı müddetçe kaç gün beni misafir edersin? İki Suriyeli kız başka mültecilerle birlikte küçük bir botta doluşup Midilli'ye doğru yola çıkıyor. Bu arada denizde mahsur kalıp ölümle burun buruna geliyorlar. Çok kızmış Ahmet bunlara. Tam bu sırada Türk sahil güvenliği aranıyor bottakiler tarafından. Türk sahil güvenlikten alınan cevap şu oluyor: size yardım edemeyiz. Evet, edemeyiz. Oradaki bir cümleyi niye unutuyorsun? Biz şu anda Yunan kara sularındayızı niye söylemiyorsun? Giremez oraya Türk sahil güvenlik. Yunan da bizimkine giremez. Giremez, yardım edemez. Motor durmuş, onu niye söylemiyorsun? Motor durduğu sırada aranıyor. Neyse ki bir biçimde kendilerini Midilli'ye atabiliyorlar diye devam ediyor.
Yunanistan resmi makamları uluslararası organizasyonlarla ele verip çok güzel karşılıyorlar Suriyeli sığınmacıları. Evet, bu doğru. Bunlar ilk kaçışlar. Bu film ilk kaçışlar üzerine yapılmış. Dikkat edin filmin başında seyrederseniz mutlaka yüzücüler. İlk başta Avrupa belli bir sayıda alıyor zaten. Yunanistan'da kendisi sahiplenmiyor. Almanya'ya, Avusturya'ya yolları açıyor. Evet, bunlar doğru. Daha sonradan Türkiye oraya İTKK gönderdiğinde sorunlar çıkmaya başlıyor. Almanya çok müsabı evet etti. Ha tamam, barakalarda bilmem ne falan çok muhteşem şartlarda villalarda karşılamadılar ama Almanya'da ilticacılık böyle bir şey. Belli bir takım işlemler yapılana kadar o kampta kalıyorsun. Bunu profesör olsan da, Gazeteci de olsan, ne olursan ol bunu yaşıyorsun. O kamp sisteminde ve o kamp sisteminde her şey bürokrasiye uygun bir şekilde yapılıyor. Yani uluslararası iltica yasalarına göre yapılıyor. Botta sıkışıp kalmışlar. Ölmedi mi çocuklar? O fotoğraf muhteşem bir şekilde bütün dünyaya yayılmadı mı? O ölen çocuklar nasıl öldü? Almanya'da beni bir çocukla tanıştırmak istediler. İşte iki kardeşini ve annesini Tuna Nehri'nde, Tuna Nehri nereden çıktıysa. Neyse, nehirde kaybeden çocukla tanışmak istemedim. Çünkü bir minik Ahmet'i tanıdım zaten, kanserli ve yaşamını yitirdi. Haftalarca, aylarca kendime gelemedim. Keşke o çocukla söyleşiyi, o çocuğu görmeye gitmeseydim diye düşündüm. Diyeceksiniz ki egoistçe bir karar ama zor bir karar. Minicik bu çocuğu yatağında uzanmış, babası hapiste, babasını göremeyen, zamanında tedavi olamayan, sonra Türkiye'ye gidip annesine tekrar ikinci kez pasaport verilmeyince annemsiz dönmeyeceğim deyip inadından tedavisini uzatıp ve yaşamını yitiren. O çocuğu yazamazsın. Çünkü o çocuğu tırnak içinde sen FETÖ'cü diye bakıyorsun. Yaşına bak o çocuğu. Bu kadar aptal hakikaten nasıl tahammül ediyor? Gazete patronları nasıl tahammül ediyor? Ediyor çünkü gazeteci değil. Gazetecilik zaten gazeteci olmayanların gazete patronu olmasından sonra bozuldu. Eskiden sağcı basın yok muydu? Vardı. Tercüman Gazetesi, Son Havadis. Kemal Ilıcak gazeteciydi. Son Havadis'in sahibi gazeteciydi. Şimdi holding sahibi, gazeteden anlamayan adamlar. O zaman da köşesinde böyle bir adam yazı yazınca hiç umursamıyor. Nelere kızmıyorlar ki? Yani İbrahim Kalın'ın gazeteci bir soru soruyor İsveç televizyonda.
Bir de resmi kanal. Yani devlet televizyonu. Şöyle diyor. Röportajda Türkiye'yi itham edici sorular sorulunca İbrahim Kalın röportajı terk ediyor. Ama bağırıp çağırmadan, yükselmeden, karşısındakinin kendini önemli hissetmesine izin vermeden. Ne soruyor? Uyuşturucuyu soruyor. Niye bu kadar yükseldi? Niye bu kadar bütün dünyanın gözü önünde olmaya başladınız? Yalan mı? Zindaşti'yi hatırla Ahmet Hakan. Üslubuna göre terk etmiş masayı. Terk eden kim? Cumhurbaşkanı basın sözcüsü. Bir gazetecinin sorusuna sinirlenip, haksız çünkü, programı terk ediyor. Kesin yayını. Böyle bir şey işte. İşte Hakan Şükür'ün Dünya Kupalarında en erken golü atan olduğunu söyleyen spiker maçın devre arasında görevden alınıyor ve işine son veriliyor. Ahmet Hakan onu da yazmış bugün. Hakan Şükür tek boyutlu biri değil. Bir boyutunda futbolcu geçmişi varsa bir boyutunda da salya sümük FETÖ'cülüğü vardır. Futbolculuğundan söz edecek olanlar FETÖ'cülüğünden söz etmeyeceklerse hiç girmesinler Hakan Şükür olayına. Öyle de olsa böyle de olsa 11. saniyede mi 13. saniyede mi attığı gol 48. dakikaya gelmeyecek. Gülenci olması Ahmet Hakan'ın Dünya Kupası'nda en erken gol atan insan olmasını alıp da çöpe atmayacak. Yani dünya istatistikleri, aa öyle mi efendim, Allah Allah, FETÖ'cü mü deyip Ahmet Hakan'ın en erken gol atan ünvanını geri almayacak. İşte aptallık böyle bir şey. Niye böyle bakmıyorlar dünya? Mesela ben bunlarla nasıl gazeteci olduğuna çok şaşırıyorum. Nasıl beraber çalışan bazı arkadaşlarımız var eskiden kalma. Nasıl tahammül ediyorlar bilemiyorum. İşkence bu. Yani tamam, ben bunları okumam, bunları televizyonda izlemem işkence de o mazoşistliğim benim. Mesleki mazoşistlik. Ama beraber çalışmak herhalde. Hele bir de genel yayın müdürü adam ya. Bu aptal genel yayın müdürü. Ve aynen devam ediyor yazısına. O Ali Babacan ki 2 yıl öncesine kadar ekonominin Everest'i, piyasa dostu, güven verici, yatırımcı, çekici olarak selamlanıyordu muhalif çevrelerde. Hatta CHP'nin iktidara geldiğinde ekonomi yönetimini Babacan'a bırakacağı yazılıp çiziliyordu. 2 yılda hava tamamen dönmüş olacak ki CHP elinin altındaki Ali Babacan'ı bir tarafa bırakıp ABD'li Jeremy Rifkin'i transfer etti. Ya Ali Babacan başka partinin genel başkanı Ahmet Hakan. Bunu başkası söylemedi mi sana? Bu yazıyı okumuyorlar mı? Editörleriniz falan yok mu? Redaktörleriniz var mı? Yok mu sizin? Efendim CHP'nin toplantısında Ali Babacan niye konuşsun? Nasıl böyle yazarsınız demiyorlar mı sana?
Evet. Bugün de canım aptallıklardan bahsetmek istedi. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.